Teşekkür ederim Cennet. Sen de öylesindir mutlaka. Gözlerim mi doldu? Yok kız, ne alakası var? Takmam ki ben. Her zamanki hali. İş yapınca meleğiz, iş yapmayınca şeytanız. Bu böyle de şaşmaz. Bir destek olur musunuz arkadaşlar? Ya ben yapıyorum yapıyorum. Ben odamı yapıyorum, elbiseleri döküyorum, yere geliyorum, mutfağı yapıyorum.
Allah senin belanı versin.
Her türlü, her iş elimden geliyor.
Allah senin belanı versin. Leş gibi kokuyor, utanmadan da konuşuyor.
Hiç abonen yok, bilmiyorum ki.